Aslında şöyle basitçe e, belki yakın çekimde olabilir. Bu farkı biraz daha halk dilinde anlatmak için.
Oo, hocam oyuncaklar gelmiş yani.
Bu da me- meslek hastalığı ya da aşkı diyelim. <laughs> E, aslında iki tür, görsellerde de birazdan belki anlatırız. İki tür hidrojen izotopu kullanıyoruz. E, toplamda iki farklı izotopu ki aynı hidrojen atomu aslında bunlar.
İkisi hidrojen, ikisi de H bir.
Evet. İkisinde de proton var ama nötron sayıları farklı. Birinde daha fazla nötron var, bir, birinde birinde iki tane. Bunları kaynaştırıp aslında tam olarak e, daha yoğun ve daha büyük kütleli bir par- tanecik hale getirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla şu an gördüğünüz gibi evet.
O çarpışmanın çıkardığı enerji.
Şu an işte bunu füz, füz, füzyonla birleştirerek daha büyük bir kütle hale getirdim. Ama bunu yaparken şu kadarlık bir ölçeği aslında gerçekte kütle olarak enerjiye dönüşüyor. Ki işte karşısında, yanımızda da fotoğrafı var.
Enerji dönüştü.
Bu enerjiyi aslında alıp kütleyi enerjiye çeviriyoruz.
Yok oldu.
Dolayısıyla bu enerji o kadar yüksek ki bunu tek bir atomda yapmak için.
E M C kare yani.
Dolayısıyla bu aslında şu anda bütün dünyanın enerji kaynağı, yaşamın kaynağı olan güneşin çalışma prensibi. Güneş aslında temel olarak bir nükleer füzyon reaktörü.
Çünkü sadece hidrojen oluşuyor.
Hidrojen ve helyumdan ibaret.
Helyumdan oluşuyor.
Dolayısıyla bunlar kaynaştıkça daha büyük atom, daha büyük kütleli çekirdeklere dönüşüyorlar. Ve sonra bizim dünyada gördüğümüz elementler oluşturuyorlar.
En sona demire dönüşüyor.
Evet, aynen öyle. Dolayısıyla ama burada şu hareketle ben iki parça ayırabiliyorum. Dolayısıyla burada harcadığım enerji çok daha az. Bu da aslında açığa çıkan enerjinin çok daha az olduğu anlamına geliyor.
Az oldu.
Ama bunu birleştirmek, evet ama bunu birleştirin.
O ise o fisyon enerjisi. Yani siz orada nükleer,
Evet, şunu parçaladım. Boğumlanarak parçalandı gerçekten atomlar. Bunlar daha yoğun kütleli atomlardı, uranyum gibi. Ve bunlar parçalanınca çok az enerjiyle, yani görece fisyona göre daha az enerjiyle tabii ki. Dolayısıyla ayrılıyorlar ve ayrılırken de daha küçük atom altı parçacıklar, işte alfa parçacıklar, nötronlar vesaireler yayınlıyorlar. Özellikle nötron aslında atımı oluyor, emisyon oluyor. Bu nötronlar da gidip diğer çekirdekleri uyarıp parçalamaya çalışıyorlar. Çünkü aslında bir uranyumu parçalaman için tek bir nötron kurşunu diyelim tırnak içinde yeterli. Bu kararsızlıktan dolayı açığa çıkan çekirdeklerde ortaya çıkan yeni nesil nötronlar da diğer çekirdekleri uğrayıp zincir reaksiyon dediğimiz şeyi sağlıyor. Burada önemli faktör var.
yani yıldız patlamasında oluşan şeyi biz burada tersine çevirmeye çalışıyoruz.
Evet, burada önemli bir faktör var. Ee, özellikle reaktör dediğimiz kavram aslında bir kapalı kutu. Dolayısıyla kapalı kutu içinde, İngilizcesi confined, yani tutuklanmış bir durum içinde aslında biz bunu kontrol etmeye çalışıyoruz. Ama bir atom bombası, bir hidrojen bombası, işte Rusların yaptığı Tsar, dünyanın en büyük patlamaya sahip bombası aslında bu enerjiyi açığa çıkaran ve bunu hiçbir yerde hapsolmayan durum. Ve burada da bir Q faktör dediğimiz bir büyüklük var. Bunun işte birden büyük olduğu duruma karşı geliyor. Ama biz bunu bir yere sıkıştırarak yapmaya çalıştığımızda bu Q faktör birin altına düşüyor. Bütün amaç burada füzyon reaktöründe bire seviyesinde kritik olarak o bir veya üstüne çıkabilecek bir teknoloji yaratmak. Ama şu anki deney elli dokuz megajül dediğimiz, işte bütün sorunu çözdü dediğimiz deneyin Q faktörü sıfır nokta otuz üç diye açıklandı. Dolayısıyla aslında yeterli değil.
E, tabii burada da onu niye yapamıyor?
Onun bire yaklaşması lazım.
Evet, onun bire yaklaşması lazım. Bunu da yapamamızın sebebi şu. Aslında ıslak sabun gibi ya da bir köpük gibi düşünebilirsiniz. Yapılan şey birkaç tür reaktör var aslında. Hocam birazdan daha detaylı anlatır belki. Burada en kolay olan manyetik alanla bu plazma dediğimiz çekirdek, yani iyonların, elektronların koparılmış çekirdeklerin bir yerde tutuklanması ve bunları sıkıştırarak aslında yüksek sıcaklıkla kaynaştırmaya çalışmak. Güneşin avantajı basınç.
Basınç var.
Sıcaklık ve basınçtan dolayı daha düşük sıcaklıklarla bunu yapabiliyor. on milyon derece gibi. Ama biz basıncı olmadığı için elimizde, evet, bunu da yüz elli milyon Kelvinlere çıkarmamız gerekiyor.
Sıcaklığı artırmak gerekiyor.
Bunu yapmamız için de gerçekten sıkıştırmamız gerekiyor. Bu avucumla yaptığım şeyi manyetik alan yapıyor, elektromanyetik alan yapıyor. Bunu da dört farklı manyetik alanla bir o chamber'ın içinde, odanın içinde yapıyoruz. Bu da işte yüksek sıcaklıkta bu atomları kaynaştırmaya çalışıyoruz.
Peki bir şey soruyor. Şimdi bu dediğiniz, yani bunu e, bir enerji alanı içerisine hapsediyoruz ve e, yüksek sıcaklık yaratıyoruz.
Evet. Yaratıyoruz.
elli dokuz kilojül enerji elde et, megajül enerji elde etmek için harcadığımız enerji ne kadar?
Megajül. İşte o yüzden Q faktörünü tanımlıyor neredeyse. Öyle bir verim düş tanımlayabilirsiniz. Dolayısıyla harcadığımız elektromanyetik alan yaratmak için elektrik enerjisi açığa çıkan enerjinin aslında çok daha yükseği.
Çok daha yüksek.
Üstelik de sürekli bunu besliyoruz. Yani fişe taktınız, mikrodalgayla bir şey ısıttığınızı düşünün. dört dakikada yemeği ya da üç dakikada yemeği ısıttınız ama onun karşısında bir mikrodalga yarattınız. Elektromanyetik dalga, bir orada da bir tokamak var aslında, bir elektromanyetik kaynak var. Onun için elektrik harcadınız ama mini fırına göre, normal standart rezistans fırına göre daha az elektrik harcadınız. Bunun da, bunun da çalışmasının kolaylaşması, içindeki hidrojen ve suyu moleküller arasındaki bağların titreşmesi.
Fazla.
Ama ısıtmada böyle bir şansınız yok. Her şeyi ısıtıyorsunuz. Dolayısıyla burada harcanan enerji çok yüksek olduğu için bize net iş lazım. Ve bunu işe çevirmek lazım. E dolayısıyla bu olmadığı için de yani açığa çıkan enerjiyi şimdi bombada açığa her şey çıkıyor. Mekanik etkiyle de ısı etkiyle de görüyoruz. Bütün binalar, hiçbir şey kalmıyor ortada. Ama confine edilen bir yerde hiçbir etkisi yok. Isıl etkiye çevirmek gerekiyor ki şu anki fisyon reaktörleri gibi, yani nükleer reaktör gibi o suyu buhar hale, kızgın buhar hale getirelim, türbinde genişletelim ve elektrik üretelim.
Yani aslında biz e, bugün fisyon enerjisi dediğimiz enerjide odun yerine veya kömür yerine nükleer yakıtı kullanıyoruz.
Yerine. Evet.
Su ısıtıyoruz sonuçta.
Yani fosil yakıt kazanını çıkartıyoruz, onun yerine nükleer kazan koy, nükleer bir yakıt e, çekirdeği koyuyoruz ve bunu ağır su içinde barındırdığı için de bunun buhar hale getirilmesini ve buharını da türbinde genişleterek elektrik üretmekten başka bir şey değil. Bütün termik santraller aynı prensipte çalışıyor.
İster nükleer olsun, ister kömür, ister güneş, ne olursa olsun termik santral böyle çalışan.
Kesinlikle. Yani önemli olan kızgın buharı bir şekilde yaratmanız.